Hiç teknik bir şeye girmeyeceğim.
İnfaz sistemimizle ilgili belki de yeni düzenleme yapmamız gerekir dedi <clears throat> Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş.
Çok doğru. Çok geç kalındı. Ama ona girmeden şunu söyleyeyim. Az önce kamu vicdanı tatmin oldu mu diye başlıkta da öyle yazıyor. Hayır, olmadı. Gerekçesini izah etmeye çalıştım. Bu cinayetin azmettiricileri hala aramızda geziyorlar. Arkadaşlar şey ifade ettiler. Hem Serkan Bey hem Mehmet Bey. Efendim Fethullahçılar yaptı onu, FETÖ'cüler.
Barış arkadaş da aynısını söyledi.
Tamam. Fethullah çok güzel. Peki kaç tane Fethullahçı mahkum oldu abi? Sıfır. Fethullahçılar artık yargıda egemen değil, poliste egemen değil. Bunlar gittiler. Dolayısıyla bu cinayetin azmettiricisi Fethullahçıysa Fethullahçı, başkasıysa devletin içerisinde saklanan kimse, bu insanların hakkında etkin bir soruşturma yürütülmesi, kimliklerinin tespit edilmesi, delillerin ortaya konulması, bunların da cezalandırılması, tüm azmettiricilerin açığa çıkartılması gerekiyordu. Bu yapılmadı. Ogün Samast, Yasin Hayal, Erkan Tunca.
Nasıl yapılsın? FETÖ'cüler istihbarat elinde tutmuş, emniyet elinde tutmuş.
Üç tane çocuğun üzerine yıkıldı bu iş.
Hedef saptırıyor, sol basın. FETÖ'nün yönlendirmesine göre hareket ediyordu.
Nerede? Bunun gerçek azmettiricileri nerede? Bakın bizim ne yazık ki siyasi tarihimiz bu gibi meçhul siyasi cinayetler tarihidir.
Hücre yapılanması şeklinde hareket ediyorlar.
Sabahattin Ali'nin katilleri bulunabildi mi Allah aşkına bu ülkede? Bizim aydınlarımız, yazarlarımız, düşünürlerimiz bir biçimde bir şekilde devletin içerisine sızmış birileri, çeteler tarafından organize bir hareket ile, operasyon ile öldürülür ve sadece tetikçiler sorumlu tutulur. Buradaki isyanımız bu. Ogün Samast niye 16 yılda çıktı? Bu soru elbette ki vicdanen doğru bir soru.
Hasan Hoca, en azından hassasiyetim var, özür dilerim.
Müsaade.
En azından dua edelim.
Hukuken doğru bir soru değil.
Cumhur İttifakı seçim kazandı. Belki Hrant Dink'in şu an ifşa olmamış katilleri KHK'larla görevlerine geri döneceklerdi belki.
Serkan ne olur sulandırma, bak bir şey anlatmaya çalışıyorum. Tekrar ve tekrar ifade ediyorum. 17. Bunun sorumluları açığa çıkartılamadı. Fethullahçılar yaptı diyorsunuz abi. Fethullahçılar yaptıysa Fethullahçılar şu an devletin bir numaralı hedefindeki insanlar değil mi? Hangi Fethullahçı yaptı? Hangi Fethullahçı emniyet müdürü? Hangi Fethullahçı vali? Kimdi bunun arkasındakiler? Yok. Gidilmedi, gidilmiyor. İsyanımız buna. İnfaz sistemine gelirsek. Burada söyleyecek çok şeyimiz var.
Bu davanın FETÖ davasına sokulması lazımdı aslında.
Nasıl olacağını bilmiyorum ama bildiğim bir tek şey var.
Bütün delilleri karartmış, başka yere yönlendirmiş geçmişler.
Bu azmettiricilerin üzerine gidilmedi. Şimdi bizim ceza infaz sistemimiz hakikaten kanayan bir yara. Ve öyle böyle değil Erdoğan Bey. Bakın 2002 yılında AK Parti iktidara geldiğinde Türkiye'deki toplam tutuklu ve hükümlü sayısı kaçtı biliyor musunuz? 59 bin küsur, yaklaşık 60 bin. Bugün sayı kaç biliyor musunuz?
300 bine yakın.
Son olarak 1 Ocak 2023 rakamı şeyle birlikte azaldı tabii, son anlatacağım afla. 340 binde. Asimetrik korkunç bir artış var. Ve şu an Avrupa kıtasında Toplam nüfusa oranla tutuklu ve hükümlü sayısının, yani içerideki insan sayısının en yüksek olduğu ülkeyiz. Rusya'yı da geçtik bu konuda.
Bunların epeycesi Rahşan affıyla çıkmıştı ama değil mi?
Bunun temel nedeni, müsaade buyurun. Rahşan Affı 1999 yılında çıkartıldı. Henüz o dönem AK Parti yok.
E tamam işte AK Parti'de 2002'de geldi.
Tamam. İfade ediyorum. O günden bugüne çok yanlış bir infaz politikası uygulandı. Bunu kabul etmek zorundayız. Şöyle söyleyeyim, cezaevlerinde, ben derslerimde bunu şöyle karşılaştırmalı anlatıyorum. Bizim toplam cezaevi kapasitemiz 280-290 bin ama sayı sürekli arttı ve şu anda kapasitenin üzerine çıkıldığı için Adalet Bakanlığı birçok yeni cezaevi ihalesi açtı.
Evet.
Bakın eş zamanlı olarak 2017 yılı, tam da onu söyleyeceğim.
Müjde verdiler, cezaevi yapıyoruz.
2017 yılında Avrupa'nın bir başka yerinde Hollanda'da iki tane yüksek güvenlikli ağır suçları işleyen, çok ceza almış suçlular için oluşturulmuş iki tane yüksek güvenlikli hapishane, sıkı durun, yeterli sayıda mahkum olmadığı için önce Belçika'dan sonra Norveç'ten mahkum ithal ettiler. Hapishane safi zarardır. Hiçbir şekilde bir fayda sağlamaz. Vergilerimizle bütçeden sürekli gider. Dolayısıyla o Norveç'ten ve şeyden getirilen, Belçika'dan getirilen mahkumlar o anlaşma da zararı karşılayamadığı için Hollanda 2017'de yüksek güvenlikli hapishanelerinin kapısına kilit vurdu.
Nereye bağlıyoruz?
Şuraya bağlıyorum. Şimdi iki ülke düşünün. Bir tanesi ceza infaz politikası sayesinde artık suç işleme oranı o kadar azaldı ki yeterli mahkum olmadığı için cezaevi kapatıyor. Bir diğeri mahkum sayısına, tutuklu sayısına yetişemediği için cezaevi üzerine cezaevi yapıyor. İkisinden birisi yanlış yapıyor ama yanlış yapan biziz. Bu yanlışın temel nedeni infaz politikasındaki tutarsızlık. Tutarsızlığın temeli de şu. Bakın, insanları suç işlemekten caydıran en temel, en temel özellik, bir şekilde suç işlerse devletin yakasına yapışıp ona işlediği bu suçun kanundaki cezasını eksiksiz bir şekilde çektireceğine, bunun bedelini ödeteceğine kesin olarak inanmasıdır.
Caydırıcılık.
Sadece bu sağlar caydırıcılığı. Ama bizim devletimiz ne yazık ki bir şekilde suç işleyen kişilerin o işledikleri suçun cezasını çekmeden, o ceza devam ederken mutlaka benim kullanmayı çok sevdiğim tabirle köprüden önce bir son çıkış imkanı sağlıyor. Bir şekilde o suç işleyen failin sırtını sıvazlayıp onun cezasını affediyor. Af tabirini teknik anlamda kullanmıyorum ama 2017 yılında önce kanun hükmünde kararnameyle yaptılar. Sonra kanunlaştırdılar. Çıkardıkları örtülü af, denetimli serbestlik ve şartlı salıverme yasasıyla 38 bin kişi çıktı.
2000 yılında aradan 3 yıl geçti. Arada gidenler bumerang etkisi fazlasıyla geri geliyor.
2020.
Nisan 2020'de 7242 sayılı kanunla, burada Serkan Bey'le çok tartıştık onu. O kanunla yaklaşık 90 bin insan salıverildi. Gidenler daha fazlasını beraberinde götürüyor. Çünkü cezasını yatmadan dışarı çıkan herkes, biz ona ceza hukuku genel önleme ve özel önleme deriz. Diyor ki kardeşim ben suç işlesem bile nasıl olsa yatmıyorum. Devlet bana illa bir güzellik yapıyor. Çevresindeki suç işleme eğilimi olan herkes de şunu görüyor. Ya abi adam <laughs> öldürdü, 3 sene bile yatmadı. Bak ırza geçti adam, bir sene geçmeden aramızda. Şimdi anlatacağım. Bu Temmuz'da çıkardıkları korkunç fecaat. Şunun için fecaat. Söylediğim 2020 yılında çıkardıkları kanunda, örtülü af kanununda şeyden korktukları için, kamuoyu infialinden korktukları için 3 suç tipini istisna tutmuşlardı. Kasten öldürme, cinsel suçlar, işte cinsel saldırı, çocuk istismarı, cinsel istismar dahil ve 3. grupta uyuşturucu madde suçlarıydı. Şimdi Temmuz 2023'te çıkarttıkları bu son örtülü af kanunuyla 31 Aralık 2020'den önce işlenmiş bütün suçlar, bu söylediğim cinayet dahil olmak üzere, cinsel suçlar dahil olmak üzere, uyuşturucu suçları dahil olmak üzere hepsine. Ve nasıl korkunç biliyor musunuz? Şöyle anlatayım size. Siz 2020 yılından önce 2019 yılında birisini öldürdünüz, 16 yıl ceza aldınız diyelim ve 3 yıldır cezaevindesiniz, öyle mi? Şu Temmuz'da o kanun çıktıktan sonra sadece 3 ay yatarak açık cezaevine geçiyorsunuz. Cinayetten mahkum oldunuz, 3 yıl sadece yattınız.
Şimdi sevgili hocam çok önemli konu, toparlamanızı istiyorum.
Bir cümle daha söyleyeyim.
Nedeni şu.
Hemen bir cümleyle.
Hem biraz ana gündem maddemizden uzak hem de çok teknik.
Tabii anladım. Bu bizim çok dertli olduğumuz bir konu. Yapmayın diyoruz.
Toparlayın lütfen.
Çünkü her çıkardığınız örtülü af kanunu bumerang gibi geri dönüyor. Önceki İçişleri Bakanımızın çok önemli bir açıklaması var. Diyor ki biz içeride 110 bin tane uyuşturucu suçundan insan... Ya öyle tamam, içeride elbette ki ceza alacaklar ama sorun şu. Benim çok sevdiğim bir öğrencim var Çağlayan Adliyesi'nde Cumhuriyet Savcısı tam da bu suçlara bakıyor. Geçtiğimiz yıl 1200 tane bu şekilde kişi hakkında işlem yapmış uyuşturucu suçundan. Diyor ki ben bunların hepsini şeye gönderirim. Uyuşturucu bağımlısı olup olmadığına ilişkin idrar ve kan örneği %99'u uyuşturucu bağımlısı çıkartıyor. Dolayısıyla benim bu uyuşturucu bağımlıları ne yapmam lazım? Bunları cezaevine atmak çare değil. Çıktığı zaman yine aynı işi yapacak. Bunu önlemek için Amatem'e yatayım dedim. İstanbul'da Amatem'de bu suçlar için kaç tane yatak var biliyor musunuz? Sadece 5 tane.
2 diye biliyordum, 5.
Yani ve dolayısıyla yapılması gereken burada sadece at cezaevine, cezası olmadan bir af kanunu çıkar, çıksın, yeniden daha fazla suç işlesin. Bu sarmalı kırmamız lazım.
Yapılması gereken bütüncül bir değerlendirmeyle aslına bakarsanız o insanın suç işlemesine amil olan sebepleri ortadan kaldırarak ve cezaevinden çıktıktan sonra topluma yararlı bir birey, eğer işsizse ona iş sağlayarak, kalacak yeri yoksa barınma imkanı sağlayarak ve en önemlisi mutlaka etkin bir denetim mekanizması kurarak insanların yeniden suç işlemesini önleyecek tedbirleri proaktif bir biçimde almamız lazım. Bunu yapamadığımız için 59 bin tutuklu ve hükümlü bugün 300 küsur bine çıktı. Eğer Sayın Adalet Bakanı inşallah bunu yapar, neşter atarlar bu yana, bu soruna eğer atmazlarsa biz 10 yıl sonra 500 bin, 600 bin, 1 milyon insanı konuşacağız. Yazık, bunlar can yakıyorlar, can alıyorlar. Bunu önlemek devletin en öncelikli görevi.